Hep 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 hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stick War Legacy oynuyoruz. Klasik harekat. Bu videonun amacı on yedi abone. on yedi abone, beş like. Eğer gelirse ikincisini de çekeceğim. Şöyle hangisini yapsam? Bu videoda normal olsun. Normal zorluk. En başa arkidonlar. Okçu, yani ok atanlar. Arkidon. Atlıyorum. Ben şöyle önceden şeyleri almıştım. Şu yaprak kostümünü, teknolojisini. Yani böyle bir oyun. İsterseniz yükleyebilirsiniz. Stick var diye yük, e, yazılıyor. E, şurada köşede elli kişilik bir asker nüfusu var. Şey orası bir, bir diğer oyunda kırk olabiliyor. Yani iki türlü oyunu var bunun. O yüzden yani hangisini yüklersiniz bilmiyorum. En küçük bir fark bile yok. Oyunu yükleyince anlıyorsunuz. Orada ne yazıyor. Şöyle kırmızı olanlar düşmanımız. Şu heykelleri yıkıyoruz. Şu altınlar maden. Madenciler onları toplayıp alana götürüyor. Alan içine biz kendimiz seçtiğimiz oyuncuyla giremiyoruz. Böyle bir oyun. Şöyle büyük bir ordu yaptım denilebilir şu anda. Düşmana karşı. Düşmana şöyle üstteki Hater'de kale şeyleri falan var. Bunlara da bakabilirsiniz. Şöyle. Böyle bir oyun. Böyle kalesini çok hızlı saldırıyorlar şu anda. Normal zor çılgına göre değişir zorluğu bunun. Bu oyunun. Turnuva modu da var. Yeni gelen bir misyonlar diye bir şey de var. Bunu pek bilmiyorum ben. Arkidonlar vatanlarından sürüldü ve dağlara kaçtı. Victory. Arkadaşlar bu ne? Fly. Neyse. Arkidon. Bu özel yerlere oynamayacağım. Hep noktalardan devam edeceğim. Yani yenilsem bile bir sonrakine geçeceğim. Ne oluyor? The sword what he are here.
Arkidon, Arkidon çağırıyorum şu anda. Şöyle buzul Arkidon var bende. Buzul, buzul oynuyorum. Şöyle. Bu bunu yavaşlatıyor. Kafadan tekte attı. Şöyle. Şöyle bir kılıççı çağırdım. Şöyle güzel bir müziği var. Arkada da dağlar var. Arkadaşlar, bu oyunda arkalarda tepelere gitme gibi bir şey yok. Ve oyunun en sonunda neredeyse bu bir efsane. Şey, şu heykel, heykel yıkılıyor. Ee, böyle cadıcı şeyinin çıkarttığının dev gibisi oluyor. Bu şey ateşli dev büyük Grifon'un yani ikizi diye düşünüyorum ben. Yani başka bir şey de olabilir. No Man's Land'in e, iç, en içlerinden lideri o. Ama bu gerçekten bir efsane diye düşünelim. Çünkü birçok video öyle. Tabii hileli de olabilir o. Şey arkadaşlar, o deve karşı ben bir kere kazanmıştım ve sadece kılıççıları kullanmıştım. Yani ama ondan karşı büyük grifonu getirirseniz, birkaç tane de asker getirirseniz kazanabilirsiniz. Şöyle ben de hata yapıyorum. Onlara buzulla, buzul şey yaptığım için yavaşladılar biraz. Şöyle hata diyeyim. Şöyle hangi güçlerim? Şöyle. Oho! Öldürün onları. Arkadaşlar. Şöyle durdurdum. Müzik, ses devam et. Arkadaşlar. Şu an sesini kapattım. Müziği, müziği açacağım.
Victory. Swordwrath'lar vatanlarından atıldı ve dağlara kaçtı. Bunun onların son görüşünde olduğunu sanmıyorum. Swordwrath'lar evet, son görüşümüz değil. Aa, şey bu. Hide and seek. Saklambaç oyunu gibi. Arkadaşlar Swordwrath. Sırada Speratonlar var. Speratonlar mızrakçılar. İyi eğitilmiş piyadeler diye de bilinir. Yani öyle yazıyor. Gerçekten de onlar öyle kolay kolay ölmez. Bu oyunun bir sırrı var. Yani ben genelde böyle yapıyorum. Geçemediğiniz bölümlerde böyle deneyin. Oyuna ilk başladığınızda beş yüz lira, işte o tüm parayla alabildiğiniz kadar madenci alın. Onlar size hemen para yapacaktır. Askerleri çağırabilirsiniz. Yani bu taktik iyi bence. Şöyle devam ediyorum. Bunlara o bir tane çak. Böyle hata yapıyorum arkadaşlar. Bir tane mızrakçı bu kadar kılıççıyı yenemez. Yani güçlüler derken de o kadar da değil. Öyle bir kılıççı bir mızrak, bir mızrakçı da mızrakçı kazanır. Ama bu kadar kılıç çıkar. Oo. Şu anda bayağı mızrakçı çağırmış. Şu anda kazanabilir. Ha, bir tanesi gitti attı. Şöyle bakıyorum. Kim kazanacak oradaki savaşta? Ha, ben kazandım. Evet. Madencileri de gitti ve ben kazandım. Speratonlar. Bu çok çılgındı. Gururlu Speratonlar gittikçe büyüyen görkemli imparatorluğumuzun karşısında çıkacak seviyede değildi. Devam et.
Gentlemen, are you ready? Gets
Speratonları oynadım. Sırada Magikil oynayalım arkadaşlar. Bu toprakların hakimleri piyadeleri sersemleten, büyüleri ve buyruklarını yerine getirmeleri için minyonlar çağıran büyü, büyüler kullanan büyücülerdir. Magikil'e geçelim. Tamam. Arkadaşlar yani bu bölümün de bence bir taktiği var. Hemen düşman büyücü çağırması bin iki yüz lirayı buluyor. Hemen o bir büyücü çağıramadan siz bir asker çağırın ve hemen hataya gidin. Yani bir tane değil de birkaç tane hemen çağırırsanız, söylediğim gibi beş, şu anda beş tane madenci var. Hemen bana para verecek şu anda. Var. Hemen asker çağırıp ona hata yapacağım. Ve böylece o daha Magikil hiç asker çağırmamışken onu yenmiş olacağım. Yani ben genelde bu bölümü böyle oynarım. Böyle. Arkadaşlar şöyle çağırıyorum. Bakalım nasıl olacak. Bakalım Magikil çağırmış mı? Hala çağırmadıysa güzel. Şu an çağırsa bile öldürebilirim sanırım. Yani ordum yeter. Aha, hayır, madenciler içeri girmesin. Hah, birini öldürdüler. Hayır. Düşman takviye çağırmış. Aha, şurada arkadaşlar en arkadalar. Ha, bütün madencileri gitti. Heh, kolay olacak sanırım. Hı. Oy. Ha gayret, öldürün o büyücüleri. Hadi. Arkadaşlar gidiyor. Büyücüler gitti. Şimdi bir tane kaldı. Ha, heykel de gitti. İşte bu. Bu bilge yaşlılar coşkulu ordunuza karşısına çıkamazdı. Şimdi devam etmeli ve düşman yeniden toparlanmadan hepsini yok etmeliyiz. Devam ediyorum arkadaşlar. Ama bu videodan bu kadarlık olsun. Amacımız on yedi like, abone, beş like. Hepinize görüşürüz.